Merhaba arkadaşlar, Hitman altının ilk bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Hitman altıya başlıyoruz. Hitman altı mı, Hitman iki bin on altı sürümü mü bilmiyorum, her neyse işte. Ee, ilk bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Ee, bir, bir başka bir seriye başlamanın vakti geldi demiştim. O da bu olsun. Ee, başka serilerde başlayacağız tabii ki. Ama ilk başta buna başlamak istedim. Ne çok başlamak istedim dedim. Tamam, bu kadar yeter. Bu arada facecam yok arkadaşlar. Ee, uzun zamandır niye video gelmiyor diyorsanız facecam'den dolayı zaten. Biliyorsunuz ben e, telefondan çekiyordum. Ama artık uyumsuz, bilgisayarla uymuyor yani telefonun görüntüsü. O yüzden artık çekemiyorum. Ben de dedim ki e, şu ka- kamera siparişi etmenin zamanı geldi. Kamera almanın zamanı. Ettim arkadaşlar yurt dışından. Bir türlü gelmedi. Ben de artık dedim artık yeter, artık çekmem lazım. Bari facecam'siz çekeyim dedim. Evet öyle arkadaşlar. O zaman başlayalım oyunumuza. Güzel bir oyun olacağını ümit edi- ümit ediyorum. Yeni serimiz hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Başlayalım.
To advanced mission training. This operation originally took place in Sydney. The target was Calvin Ritter, infamous cat burglar, also known as the Sparrow.
Sydney, Avusturya. Evet, Calvin Ritter, e, Sparrow adında tanınan Calvin Ritter'ı öldürmemiz gerekiyormuş arkadaşlar.
You will need to infiltrate the yacht, isolate and eliminate your target and exfiltrate, all without arousing suspicion.
Bize bu görev verilmiş.
And remember, as an I C A agent, you are the most dangerous person in any room. But blunt force will get you nowhere in this business. And a true assassin never calls attention to himself.
Bir dinleyelim.
Good luck, Initiate.
Evet, iyi şanslar diyor. Arkadaşlar şimdi oyunun başını göstermedi. Şimdi anam pardon.
As previous tests have established, you exhibit an unusual level of enhanced sense of precision.
Bu Calvin Ritter böyle usta hırsızları falan toplayıp e, büyük eşyaları, pahalı eşyaları çalıyormuş.
Use your instinct now to sense the position and movement of people around you and identify your target.
Şu an simülasyon içindeyiz arkadaşlar. Yani şu an burada öldüreceğimiz veya işte bayıltacağımız kimse ya da kurşun yiyecek kimse gerçek değil. E, oha. Oha bu ne lan? O harbi simülasyon. Oğlum adamlar yer kurmuş resmen. Ve bizi sınamak için yapıyorlar arkadaşlar bu ekip. Sonuçta diyorlar ki sen bizim babamızın oğlu değilsin. Yani tamam geldin iyi şekilde helikopterle falan filan ama bu arada bu oyunun başını göstermedim, o yüzden helikopter diyorum. Sonuçta dediğim gibi babamın oğlu değilsin yani.
A mechanic is in your way. Sneak up and subdue him quietly.
Evet. Ha böyle. Anladım. Bu bizi sınıyorlar yani arkadaşlar, şu an hiçbir şey gerçek değil. Evet. Anladım. Ha, üstünü giydik.
You put on his clothes.
Değiştirdik. Bu sanırım burada daha rahat gezinebilmemizi sağlayacak.
That's a first. Mightn't worry.
Bu arada arkadaşlar ilk defa oynuyorum.
People do tend to see uniforms, not faces. Be cautious, though. Some people Are more observant than others. Not bad, Initiate.
İlk defa bir Hitman oyunu oynuyorum. O yüzden biraz heyecanlıyım açıkçası.
This particular uniform should get you access through the staffing rooms.
Sanırım buradan istediğimiz gibi girebileceğiz şu an.
Just act normal.
Selamünaleyküm dayı.
Hold on. That mechanic with his back turned? He's what we call an enforcer. He knows his crew and he'll see right through your disguise, so stay out of his line of sight.
He. Arkadaşlar şu üstü beyaz olan abimize e, gözükmememiz gerekiyormuş. Acaba işveren falansa?
You're in. Well done, Initiate. Right.
Herhalde işverenimiz falan o.
Start by locating your target.
O yüzden herkesi tanıyordur.
Intel suggests he's around the bar area.
Büyük ihtimalle o yüzden. Bu ne? Lan yanlış tuşa bastım, iyi mi? Neymiş bu, aldık ama. Yazıyorsa da okuyamadım valla. Şu an alarmı çalıştırmanın bir anlamı var mı? Burada bir şey yok ki. Evet, şu an ne yapacağız? O polis abi var burada. Sanırım buraya giremiyoruz. Cet kontrole basınca ne oluyor? Ha, etraftaki insanları görebiliyoruz. Ha, kırmızı. Hedefimiz o arkadaşlar. Target. Onu gidip kimseye belli etmeden haklamamız lazım.
Monster. I could bad.
Selamünaleyküm. Evet.
Cylinder.
Artık şuradan çıkalım. O buna gözükmememiz lazım değil mi? Şuradan gidelim bir de.
This is just fabulous, isn't it? Oh, such an eye for detail.
O ablalar selam.
The colors, the fabrics, the art, all curated love.
Bizim adam neredeymiş? yirmi iki metreye uzakta soldan.
Yeah, it's okay.
Abi şu niye çıkıp duruyor ya?
This is what Mister Ritter's yacht looks like.
Saat dokuz yönünde.
Seeing that house.
Orada yine bir polis abimiz var.
Everyone provided for.
Mister Mechanic, what's up?
When Mister Norfolk.
He, bizim adam bu. Pekala.
For sure, Mister I'll keep an eye.
Greetings.
Aslında bir barmen falan olup bunun içkisine zehir katsak olmaz mı ya? Abi başka bir şey isteseymişim. Da zehir yok ki lan bizde. Çok süper. Şimdi bunu alabiliyor muyuz?
Ah aynen. Seni buzluğa attım. Donacaksın orada ama ölmeyeceksin. Aa, zehir bulmamız lazım. Zehir atacağız. Tamam anladım. Yanlış tuş. Da zehiri nereden bulacağız? Zehir bulmamız gerekiyor şu an. Bu neymiş? Ha, yok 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 istemiyorum. Bir daha değiştir misin canım? Heh, teşekkürler. Ben niye böyle yürüyorum? Bir dakika, bunu nasıl düzelteceğim? Ha tamam. C. Mantıklı. Elimde bir şey var. Aa, zehir mi? Aa vallahi zehir bendeymiş lan. Demek ki az önce aldığım şey zehirmiş. Oo, buna zehiri gömdüm. Çok güzel. Buradan çıkıp gidelim.
Sailor?
Bizim adam nerede?
But newspaper publishing was never more than a launchpad. I plan to build Cross Holdings into a global media empire. You know the expression that it's better to be a big fish in a...
Bakalım hemen. Abi şu çıkmasa çok güzel olacak. Yukarıda. Tamam, biz bir yukarı hoplayalım.
I know some people that I think you should meet.
Yacht crew.
Bu arada bu kıyafet bizim yukarı falan daha rahat çıkmamızı sağlıyormuş.
Target's private deck. Now we're getting somewhere. Ah, but according to intel, Ritter is another enforcer who picks his own cabin.
Çıkma artık. Hah, bizim adam burada.
So tread carefully. The target will spot you if you get too close.
He.
To eavesdrop on his conversation, try and find a way to blend in.
Barmenin yerine geçebiliyor muyuz?
Back already?
Finest fleet the world has ever seen, but things are changing.
Buddy, you're making us look bad. Chew your food, why don't you?
This is the universe's way of telling you to quit, to get out of the game while you still can.
Blending in, I see. Well done, Initiate.
The cannot die.
Ha, biz burada duralım.
You're not
Dayıcım bir içki içer misin ya?
They don't.
<laughs> Ulan sen, senin var ya.
Well, not with that attitude, they don't.
Evet, biz buraya geldik ama ne yapacağız?
Mister Norfolk, so good of you to fly down.
Mister Norfolk.
Can I offer you a drink?
Bir içki içer misiniz?
Oh, no, thank you. No.
Hayır.
Not before six.
Hayır.
My wife is very insistent about that rule.
Saat altıdan önce içemem.
Karısı kızıyormuş saat altıdan önce içince.
Excellent timing. I just had the computer set up in my office. Shall we?
Yes, please, uh, lead the way.
Nice impression.
Lütfen. Sanırım ofisime geçeyim gibi bir şey dedi.
If we win, I can fix you a drink. Anyway, sounds like Ritter is about to have a private meeting with the gentleman in white.
Oğlum ben bunu ofiste haklarım.
This could be useful.
Şöyle yavaştan takip edersek.
Cabins are all clear.
Şu koruma mı lan? Bak koruma olmasaymış iyiymiş.
Impressive. Not a man of
Hmm. Clearly, Ritter doesn't want to be disturbed. Try sneaking round the back.
Allah kahretsin, bu ne böyle ya?
Saw this painting an original workshop.
Merhaba.
Thing is, I
Sorry, no yacht
So you tucked him in yet?
Yeah? What did he say?
Oğlum buraya bir giriş yolu vardır ha. Ben bir, ben diyeyim yani. Bir şekilde gireceğiz biz buraya.
People get what they pay for, Mister Norfolk, and you paid for the best. Here.
Şurada güvenlik. Yok şimdi bittiniz lan.
You might people see technology. Most of my clients are art collectors. So what is it? Reactor?
Well, uh, not just a reactor, Mister Ritter.
You have been compromised. Quickly, try and lose them and change your disguise.
Aa gördü son anda ya.
Wait! Hey, you! Let go! Hands off right now!
Gel lan buraya. Şimdi bittin oğlum sen. Ben buradan tüyerim aga. Ben buradan tüyerim. Şunlar beni görmeden. İş bitti beyler. Çık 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 çık. Şimdi ne yapacağız? Şu adamda ne vardı? Neyse boş ver ya. Abi bu iş tamam işte.
Hi there, Mister Norfolk.
Ya onun kıyafetlerini mi giyecektik ya?
How are you today?
Look at all those stupid snobs.
Kahretsin.
Well, I was hoping Giles would join the rowing team, but tricky, you just have to do it.
Çok özür diliyorum beyler.
And how are your kids?
I almost feel sorry for them.
Şunlar yine görmeden.
Clueless. Lambs to the slaughter.
Your target is down. Now head calmly towards the exit.
Heh, bu iş bitti beyler. Şuradan gidelim.
The red car marks your exfiltration point. Simply push the button and you're in the clear.
Şuradan gidiş var mı? İşte böyle Ajan kırk yedi farkı. Bu arada oynamadım dedim ama bir sürü videosunu izledim yani. O yüzden
Advanced mission training complete. And may I say, elegantly done, Initiate.
süpersin be. Çok güzel bir şekilde kimseye belli etmeden tamamladık abi görevi.
I guess my hunch was right about you. I look forward to the final test.
Süper. Artık yeter yani. Nedense öyle bir şey çıkıyor bilmiyorum.
How did you know?
I told you he had talent.
His stats are off the charts. Such skills and reflexes. It could only be the result of previous training.
Yani sandın oğlum.
Power like that, with no moral restraint, he could be dangerous.
I thought that was rather the point, sir.
Biraz çabuk mu bitti, bana mı öyle geliyor? Bu arada silah yapıyormuş.
All agents have weak spots, Miss Burnwood. Pressure points to keep them in check. But this one... Perhaps it would be better to just...
Give me a chance, sir.
Üzerinden bir şey almamız gerekiyormuş ya.
Give him a chance.
Ben de
I will take full responsibility.
diğer adamın kıyafetini giyip çıktım oradan.
Very well. It's your show.
Meğer üzerinden bir şey almamız gerekiyormuş. Süper. Görev tamamlandı. Başarılı bir şekilde kimseye fark ettirmeden. Yalnız o dayının bir suçu yoktu ya. Onu öldürmeyeydik iyiydi. Gerçi öldürdük mü bayılttık mı bilmiyorum da.
Welcome back, Initiate. As an I C A agent, every challenge you face can be overcome in multiple ways. Complete this exercise again, this time attacking it from a different angle.
Ne oluyor dayı yine mi?
Vary your strategy. Improvise. We will be watching.
Heh, tamamladık zaten arkadaşlar. O zaman arkadaşlar bu görevi tamamladık. İleriki bölümlerde de güzel bölümler yapacağımıza inanıyorum. Şimdilik bu deneme gibi bir şey oldu zaten. Ee, neyse kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bay bay.